Bursa'nın Mudanya ilçesinde akşam saatlerinde meydana gelen trafik kazası iki otomobilin kafa kafaya çarpışmasıyla sonuçlandı. Siteler Mahallesi Orhan Gazi Caddesi ile Yemen Caddesi'nin kesiştiği noktada gerçekleşen kazada çarpışmanın etkisiyle her iki araç savruldu ve sürücüler yaralandı. Kazanın ardından olay yerine ulaşan sağlık ekipleri her iki sürücüye de ilk müdahaleyi yaptı. Yaralılar daha sonra Mudanya Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Hastanede tedavi altına alınan sürücülerin hayati tehlikelerinin bulunmadığı öğrenildi. Çarpışma nedeniyle araçlarda maddi hasar oluştu. Polis ekipleri kazayla ilgili inceleme başlattı. Mahalle sakinleri aynı kavşakta daha önce de benzer kazalar yaşandığını belirtirken trafik yoğunluğunun özellikle akşam saatlerinde arttığını ifade ediyor. Vatandaşlar kavşağa hız kesici veya ek trafik ışığı konulması gerektiğini dile getiriyor.